Bir ekmek hikayesi vardır. Ee,
Çok önemli, anlat lütfen.
eyvallah. Sultan Orhan döneminde Osmanlı Padişahı Bursa'nın başkenti olduğu yıllarda fırıncıları teftiş ediyor.
Evet.
Fırıncıları teftiş ederken orada bazı ekmeklerin üç çizgiyle çizildiğini görüyor.
Bir ekmek, üç çizgi var.
Üç tane çizgi var üstünde.
Evet.
Padişah bunu merak ediyor. Fırıncıya soruyor. Diyor ki neden bu ekmeklerin üstüne üç tane çizgi atıyorsunuz? Hani e, ekmeğin e, çizgiyle, yarıkla hava alıp içinin pişmesi için gerekli teknik bir şey bu.
Evet.
Ama bir tane yetiyor.
Ama bir tane yetiyor.
Neden üç tane? O da diyor ki e, sultanım diyor biz Hristiyanız. Bizim e, teslis inancımız yani baba, oğul ve kutsal ruh üçlemesinden sebep biz de ekmeklerimizi üç çizgili yapıyoruz.
Evet. Dava inanmışlığına bakar mısın abi?
Tabii ki
Ya ekmeğine bile baba oğul kutsal ruhu nakşediyor, işliyor.
işliyor. Sultan Orhan bunu duyunca çok etkileniyor ve hemen bir ferman yayınlıyor.
Evet.
Talimat veriyor e, ve Müslüman fırıncılara söyleyin, bundan sonra ekmeklere ortadan ikiye tek bir çizgi çekecekler.
Allah bir diyecekler.
Allah birdir, tevhidin simgesi, tekliği ifade eden çizgiyi çekecekler.
Vay be.
Onların da, sultanın da cevabı aslında güzel. O yüzden e, halk da o dönemde e, satılan ekmeklere baktığında Müslüman fırıncıdan mı yoksa Hristiyan fırıncıdan mı çıktığını o işaretlerden anlıyor.
Evet.
Bunu mesela insanlar e, belki bazı fırıncılar bile e, bilmez. Ama bu önemli bir mesajdır.
Bugün hala tek çizgi var.
Bugün halen tek çizgi var. İşte o aslında ekmekteki tevhidin çizgisi olarak Sultan Orhan'ın bizlere bir mirasıdır.
Evet.